Baksana evde ekmek yok, aldığı şeylere bak. Sanat bu mu? Bu lavuk kim bu da? Bu kim kanki?
Sokrates.
Çağını Şer'le düeti geldi mi bunun? Anlıyor. Ben şaka yapmıyorum. Jahrein'den laf yemişim şakalarım yüzünden.
Ünlü olmayı çok kovalıyordu.
Bak bak bak. Kovalayacağım tabii, bilgisayar başında mı ünlü olacağım bu yaşımdan sonra? Ahmet abi buna çalışmıştık biz. Yani sıkıntı yapma. Bu arada ben cidden kırıldım. Ama benden daha çok kırılan birisi var. O adam Jahrein için hapis yattı. Yemin ederim kanıtı da var.
Gözaltına alındım tweette savundum diye.
3 saat de olsa hapis yattın sen.
Cerrahpaşalıların nezarethanesi gibi.
Oğlum Cerrahpaşa kahve baskında sen oradaydın.
İçeri girdiklerinde orada.
El bombası attılar sobaya.
O sonra oldu.
Jahrein'e birisi laf ediyor tweetin altında. Bu da Jahrein'i savunup adama laf ediyor. Adam şikayetçi oluyor. Bu adam cezaevinde attı.
3 kere bıçaklanmış adam. Vücudunda izleri var.
Delik deşik olmuş. Gel Sedo. Beni bıçaklamadı. Hayır. 4 kere. Yok yok, kötü bir olay, kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Ahmet abi de benim bir sorunum yok. Onun bende varsa bilemem. Mizah yok falan demiş Berkcan'da. Ayak parmağımda daha çok var demiş. Emerim o parmak. Gülmüyor olabilir bak. Siz de dik durun, eğmeyin başınızı. Hamza'ya falan da birkaç laf etmiş.
Ben kekoymuşum.
Hiç sıkmayın canınızı. Ben sizin işinizi çözeceğim. Bir çakmak ver. Versene kardeşim.
Oğlum ne? Al abi. Ama çakmak yanıyordu.
Onu. O bizi sevmese de biz ne diyoruz? Seni çok seviyoruz yani. Herkese merhaba, ben Meto ve bugün gerçekler ortaya çıkıyorlar. Biliyorsunuz ki senelerdir bu adamla hayırdır eşek. Yıllardır beraberiz, anamlar mı babamlar mı?
Bir tane hayalim
peşine tutturmuşuz gidiyoruz. Yediğimiz içtiğimiz de ayrı gitmez. Di. Bugün bu masada göreceğiz.
Kimin aşağı.
Efsane bir levhale getirdim, bugün göreceğiz. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz, ne kadar hakimiz birbirimize. Açıkçası ben bugün şunu öğrenmek istiyorum.
Çok iyi oyuncusun yok.
Yoksa ben mi Kürdüm?
Ne?
Blok 3.
Siktir git.
Hazırsanız başlayalım. Bu arada sıkıntılı bir video. Bunu da...
Aynen.
Alın oynayın. Hava çok yağmurlu. Biz de dedik ki ekipçe toplanalım, bir masa oyunu oynayalım. Açar açmaz diyor ki umuyoruz ki arkadaş grubumuz iyi bir mizah anlayışına sahiptir. Çünkü bu oyun adının hakkını veriyor. Oyunun adı da Dost Kazı. Bu oyunu oynarken nasıl bir kurtlar sofrası düştüğünüzü anlayacaksınız.
Sen bu kurtlar sofrası
Yani sıkıntı sorular var. Bu soruları çekerek ne kadar tanıyoruz birbirimizi bunu göreceğiz. Siz de bu tarz videonun devam etmesini istiyorsanız like atacaksınız, yorumlarda belirteceksiniz. Ha istemiyorsan da dislike. Hazırsak başlayalım. Siz de bizim gibi çayınızı kahvenizi alın oturun. Eğlence başlıyor. Oyunu ben de bilmiyorum, anlatamayacağım, oynarken göreceğiz. Dağıt.
Ben anlamadım. Ney bu? Neyden ne yapacağım ben?
<laughs> Korkma kanki, sönmez bu şafaklar. Oğlum bırak. Ya kardeşim siz de oyun oynayın. Anasından bir dur. Kardeşim bak bilmiyorsunuz.
Ben bilmiyorum.
Heyecan yapmayın, zehir etmeyin şu oyunu. Efendi. Efendi gibi bir oyun oynayacağız.
Ananı sike.
Duydunuz mu?
Hatta seni
Kimin işi evlendikten bir gün sonra boşanma davası için mahkemeye başvuru.
Bekir diyorum.
Bekir.
Bekir diyor.
Mesela Bekir'miş. Sen onaylıyor musun?
Ben de beni onaylıyor.
Tanıyoruz. Çok iyi bir ekibiz.
Ortamda en fazla sevilen kişi kimdir?
Oo.
Ben Mertcan abi diyorum.
Ben Hamza diyorum.
Ben Mertcan diyorum.
Sence?
Bence de sen.
Bence de sen.
Eyvallah abi, ben de Allah razı olsun.
Milyonlar seviyor adam. Adam gözleri de.
Bu soruda da birbirimizi ne kadar tanıdığımızı gördük.
Cehenneme girecek ilk kişi kimdir? Benim.
Ama bad boyluk vardı zaten. <laughs> Ben senin hikayeni Wattpad'de okumadıysam benim cehenneme gideceğim. <laughs> Kanka bu adam. Ekmek kesilen tezgahta da o işler yapılmaz.
Oo.
Ben Furkan'ı düşünüyorum.
Ben Bekir.
Bence Serdar.
Serdar kanka.
Serdar cehenneme girer. Kabul ediyor musun?
Evet, gireceğim.
En çok kiminle yalnız kalmaktan rahatsız olursun?
Kimle yalnız kalmak istemezsin? Yani o ne oluyor? Büyü yaptım.
Cevabım Bekir.
Bekir'le yalnız kalmak istemiyorum.
İstemem abi, garip garip hareketleri var.
Arada bir arkadaşlar Bekir spazm oluyor böyle.
Sen söyle şimdi. Neye gülüyorsun mesela şu an?
Söylesene kanka.
Sarışınlar çık! Burada herkes yalnız kaldım ama ben de Bekir diyorum.
O nasıl cümle? Burada herkes yalnız kaldı.
Herkesin gördüm de ayol yoksa ben bu grubun çevosu muyum? Bekir'le yalnız kalmak istemem. Açık konuşacağım. Kalırsam kalırım.
O ne abi?
Ne demek?
Her zaman başım üstünde yerim var ama ayyeto diyorum bazen.
Ama herkese diyorsun.
Sen hatırlamıyor musun? Bir kere yüzüne de dedim
Ayyeto fallik dedi.
Sen?
Kanka ben de Bekir.
Hiç canını sıkma. Video yayınlandığı akşam TikTok'a gir, bir sürü üzüntülü editle neşeni yakalarsın.
Ben de Bekir diyorum çünkü bir anımız var.
Oğlum kuzenin lan.
Evet. Ne oldu? Geçen maç izlemeye geldi, Beşiktaş maçı. Balkona çıkıyor bu sürekli ama yok gelmiyor. Dedim madem bu izlemiyor ben de yatayım.
Buraya kadar anladınız mı?
Balkondan çıkıyor. Kanka niye gelmiyorsun ya? İzlemiyoruz mu maçı?
Telefonda söylüyor.
Evet, telefon. Dedim ana git telefonla konuş. Bu kadar.
Güzel bir anıymış.
Oğuzhan uğurluk yapmaya çalıştı da keko olmayı da beceremiyor.
Ben de bazen kendimden sıkılıyorum. <laughs> Tufan abi tesadüf ederim. Sen ben Hamza.
Tesadüf ederim.
Canları sıkılmıştı burada a**ım açıp çıplak koşmadım eğlenin diye.
Soytarılık yaptın yani.
Bu adamın neşesi yerinde.
Utanma canım, soytarı da.
Kimseye zulmetme.
Kim parası olduğu halde param yok diye ağlar. Bekir.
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 Her seferinde aynı muhabbet anasını satayım ya.
Aynen ya.
Son param şu.
Az önce de param yoktu.
Hayır hayır.
Param yok dedi.
Hayır bunu buraya kes, kumardan vur.
Kumardan 230 TL mi vurdu?
Hayır, 300 lira.
300 TL için arama düştü.
Arasan yollardık ama.
Kim başkasının diş fırçasını iğrenmeden kullanır? Bence Fatih abi.
Bana Tufan gibi geliyor.
Ben de Fatih abi diyorum.
Fatih yani benim diş fırçamı kullanır mı?
Kullanırım.
Ben de Fatih olarak düşünüyorum.
Fatih diyor.
Ben de Fatih.
Sıra sende.
Çek.
Çek çek.
Çek kardeş çek, Allah çektirmesin. Kim evrimini tamamlayamamıştır?
Belli ama zaten ya.
Evrim ne abi?
Bu abartısı.
Allah çarpsın bilmiyorum.
Tabii ki Twitch'e malzeme olur. Adam evrimi bilmiyor. Senin anan var mı?
Var.
Annenin annesi de var.
Var.
Onun en babası maymun.
Hamza.
Ben de Hamza.
Ben de Hamza diyorum.
Ben de Hamza diyorum.
Tamam Hamza'ymış sen.
Ben de Furkan diyorum.
Ortamdaki en seksi kimdir?
Bence çok belli ya.
Serdar.
Ben Serdar abi diyorum.
Adam yakışıklı.
Cevapları bir daha alabilir miyim?
Oğlum herkes Serdar dedi.
Natural ve genele hitap etmesi durumunda yani.
<laughs> Ya onsuz da söyle.
Genel izleyici kitlesine göre ben benim diyorum.
Utanarak niye söylüyorsun kanka?
Ciddi mi diyorsun?
Bu kadar emin ol kendinden.
Yo ben ciddiyim kanka.
Ciddisin.
Ben ciddiyim, kendimi çok seksi buluyorum.
Tamam. Yapma oğlum, tadımız kaçacak ya.
Ya tamam oğlum.
Bir daha düşün.
<laughs>
Serdar diyenlere kaldırabilir mi? Yani siz gay olabilirsiniz, sıkıntı yok. Yakışıklı kaslı Serdar'dır ama seksi dendim mi benimdir aga.
Ne seksiliği yaptım bu zamana kadar.
Şurada bir twerk atarım.
Mertcan diyenler.
Mertcan.
Ben de Sedo diyorum buna. Kadın olsam şu ekipte görüşeceğim tek adam. Benden sonra.
Tanımadığı ortama girince karakteri değişen ilk kişi kimdir? Kanka Fatih.
Fatih diyorum.
Fatih.
Fatih.
Ben de Fatih.
Ben de Fatih abi.
Hemen böyle oynar.
Fatih kabul ediyor musun?
O şey yürüyüşündeki götümüz,
Doğru sözü.
Başımız.
Toplum içinde seni rezil edecek kişi kimdir?
Kanka bu adam çok söylenmedi mi sizce de?
Bekir
Bekir diyorum.
Ben de ben diyorum.
Oğlum harbi tanıyoruz.
Bu ekip hiç dağılmasın abi ya.
Gereksiz yere tartışma başlatabilecek potansiyele sahip kişi kimdir? Furkan.
Mertcan abi.
Mertcan. <laughs> Mertcan direkt.
<laughs>
Ortamda olsaydı başka birini diyecekti. Caner diyecekti. Olmadığı için Mertcan.
Bu arada arkadaşlar Caner vefat etti. <laughs> Lafı geçmişken söyleyelim dedik. Onunla ilgili videoda gelecek.
Ben de Meto abi diyorum.
Bu arada ben de Furkan'a bok attım benim. Bunun farkındayım. Bazen agresif olabiliyor. Bu benimle alakalı değil. İnsanlar da çok korkuyor bu durumda. Mafya sanan oluyor dışarıda. <laughs> Bazen öyle gergin olabiliyorum. Doğru. Gene tanıdık birbirimizi.
Helal helal.
Müsteşem fotoğraflarını para için satacak ilk kişi kimdir? Fatih.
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 Satarım.
Direkt Fatih.
Fatih abi, Fatih abi.
Vallahi satarım.
Böyle biraz hızlı akalım, anladın mı?
İyi oluyor şu an.
Oo.
Kim kendi düğününe bile geç kalır? <laughs> Mertcan.
Yaşandı zaten, geç kaldı.
Yaşandı.
Evet.
Söylemeye gerek yok.
Kim intihara daha meyillidir?
Sorular sertleşmeye başladı gördüğünüz gibi.
Ben Meto abi diyorum.
Adam parası var bir kere, intihar etmez.
Umarım bir gün benim kazandığım parayı kazanırsınız ve asıl mutlu, cidden mutlu ediyor şimdi. <laughs> Ama bizde yok kanka orayı. <laughs> Arkadaşlar siz sakın evde denemeyin.
Bu hareketleri yapmayacaksın.
Ben zaten çok kez silahla bunu denedim. Programda hep mermi izlerim. 1, 2, 3.
Kanka.
Görüyor musun bunu? Öyle sıkarım arada. <laughs> Normalde buradan kimse etmez. Ama cevap vermek zorundaymışız. En ihtimal olarak ben Hamza diyorum.
Ben de Hamza diyorum.
Ben Furkan diyorum.
Ben de Furkan diyorum.
Adam kulaklardan edemez.
Ben de Furkan abi.
Bence de benim de kulaklarla ne alakası var onu çözemedim.
Çok havalısın kanka.
Ben de deyince öyle havalı oluyor ya.
Evet, ne alaka? Hani illa cevap vermek zorundaysam kimseye konduramıyorum, hani kendime konduruyorum, anladın mı?
Kardeşim. Eyvah. Sevgilisini aldatacak ilk kişi kimdir? Furkan.
Ben.
Ben de Furkan diyorum. Fatih çünkü bazen böyle kanka ciddi düşünüyorum ayağı yapıyor, bunda hiç yok.
Yapar. Koymaman lazım buraları.
Var lan şu anda.
<laughs> Senin ciddi ilişkin mi var?
Ciddi ilişkim var lan benim.
Sen Büşra'yla ayrılmadın mı? Yenge izliyor mu yoksa?
Büşra kim oğlum?
Ciddi ilişkin varsa bence söylemekten gocunmazsın.
Söylüyorum zaten, ciddi bir ilişkim var. Kendisine buradan selamlar olsun.
Biz niye bu kadını hiç görmedik?
Kan göstermek istemiyordun belki bize.
Ankara'da kanka.
Çünkü öyle birisi yok.
Anime kızı yoksa.
Yoksa Furkan, Foster ve hayali arkadaşlarım. Nerede kardeşim?
Ankara'da ikamet ediyor.
Ben Ankara'da atamdan başkasını tanımam. O iş olmaz. Unut onu.
Bence Bekir.
Fatih ya.
Kabul ediyor musun?
Kabul etmiyorum, savunmamı yapmak istiyorum.
Yap savunmanı.
Yapmam. Yani hayır, aldatmam.
Çok iyi oyuncusun yoksa
Ben Bekir'dim.
Fatih dedi herkes. Fatih de var elde benim. O zaten aldatır kafasındayım ben. Ama bu evlense de aldatır gibime geliyor.
Opsiyonel.
Haşa.
Mesela şurada sen kız arkadaşını aldatıyordun.
Hayır, onunla konuşuyordum zaten burada. Kamil.
Fatih'te ortak karar kıldık.
Evet.
Yine de tanıyoruz.
Evet. Grubun en sinsisi kimdir?
Fatih.
Fatih'tir.
Bekir.
Aa Bekir.
Ama ben dürüst olacağım, gerçekten en sinsisi benim.
Ya Fatih salak moruk, anlıyorsun sinsilik yaptığını, bunu anlamıyorsun.
Sinsilikte bir numarayım ama aldatmam.
Aldatmam dediğin aldattı. Tamam o zaman ya. Bunda da tanıyamamışız birbirimizi.
Karşı cinsle iletişimi en kötü kişi kimdir?
Bu çok sürpriz bir cevap bu arada.
Benim.
Ben de Tufan diyorum.
Ben de Tufan diyorum. Hamza'yı görmesem Hamza derdim.
Tufan abi.
Tufan.
Tufan abi.
Ben söylemiyorum bile.
Bu adam söylemediyse bile çok büyük bir olay. Hazırsanız çekiyorum.
Çek kanka.
Ya.
Yanan bir binada ilk kimi kurtarırdı? Mantıklı düşüneceğim, duygusal değil. Bu zaten bir yolunu bulur. Hamza'yı kurtarır. Çünkü Hamza'nın zaten <laughs> evi daha önce sis trajı yüzünden yandı.
Travmatik.
Tramvayı bilmez de. Trajedisi olduğu için bir anda donup kalır diye böyle onu kurtarır. Siz her türlü bulursunuz yolunu.
Ben de Bekir'i kurtar.
Gel öpeyim. Öpeyim gel lan.
Ha.
Bu oyun aslında birbirimize ne kadar bağladı bizi, farkında mısın?
Muhtemelen Bekir olur. Fiziksel olarak birazcık daha cılız yok.
Ben de Hamza'yı kurtardım.
Ya sen önce kendini kurtar.
Bekir'i kurtarırım.
Ben Fatih'i kurtarırım.
Beni herkes orada bıraktı arkadaşlar.
Orada yalnızdım.
Grubun en salağı kimdir?
Geç kanka, hep Bekir diyoruz, geç.
En garip eğlence anlayışına sahip kişi kimdir?
Fatih.
Fatih.
Evet.
Evet Fatih abi.
Bak benimkiler hani böyle izole zevklerim var ama bu gecenin dördünde Mert'e McDonald's'a gitmesi.
Evet.
Zamazingo zingo zingo zingo.
Ama zama zingo. En sinir bozucu ses kimde var? Hamza'da tabii.
Hamza.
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 Sabahları beni sesiyle uyandırabilen tek adam.
Nasıl uyandırıyorsun mesela?
Mertcan abi, Mertcan abi, Mertcan abi. Mertcan abi, Mertcan.
Full böyle aralıksız spam atıyor.
En çok kimden nude almak istersin?
Noodle mu?
Serdar abi.
Ben Hamza'dan almak isterdim.
Ben de yemin ediyorum Hamza diyecektim.
Boydan.
Boydan Hamza
Nasıl bir fotoğraf atacak acaba?
Ben Hamza diyorum.
Ben Furkan diyor. Böyle sipsi gibi ya ince.
<laughs> Bu sefer de ben çekiyorum. Kim goril gibi kıllıdır diyor.
Ananın.
Kim 10 lira için her şeyi yapar?
Bekir.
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 Kim çorabını değiştirirken ayağını kokluyordur? Mertcan.
Mertcan abi.
Mertcan abi.
Mertcan.
Çorapla bilgisi yok. Herhangi bir ayağı kokluyor.
Kimin sessize al butonu olmalı? Bekir.
Benim iki kişi var. Biri Caner, malumunuz hepinizin. Diğeri de Bekir.
Ben Hamza.
Ben seni istiyorum. Dozunu kaçırıyorsun.
Ama ben sessiz alırsam 1,5 milyon insan yasa gömülür.
Kaçırma dozu.
Oo.
Ben Serdar diyorum. Bir insan bu kadar hızlı konuşamaz. Dur bir şey söyle abi, sus artık.
Çok konuşma ana.
Ben de kendim alırdım.
Hamza ya. Bekir'e sus deyince susuyor ama Hamza sussa bile eli ayağı durmuyor. Sürekli bir ses çıkarabiliyor. Bazen hani susturmak isterdim.
Bir adaya düşsen yanına alacağın en son kişi kimdir?
Aganigalar bu soruyu beğendi.
Beğendim.
Kafa dinlemek istiyorumdur. O yüzden Bekir olur.
Sizin ne bu adamı bu kadar düşmanlığınız?
Hayır. Tufan abi.
Niye lan? Eşek. İlk alacağın kişi benim. Efektif kullanmak nedir ondan haberi yok.
Perspektif.
Eşek.
Önce konuşmayı öğren.
Kendi saadeti için beni siker atar. Sen ve sen.
Ne güzel birlikte spor yapardık lan.
Kanka biz ne yapmışız sana bu kadar? Ne, niye karnından konuşuyorsun?
Sen Orada açlıktan kıvransam kokonatını vermezsin bana.
Ben bizi farklı sanmıştım.
Bekir diyorum. Çünkü benim işime yaramayacağını düşünüyorum adada.
Kanka bu ikisi farklı. Kanka ilk Furkan'ı alırım. Örnek veriyorum, bir kayık yaptıktan sonra işimiz kolay.
Yelken
<laughs> Furkan'ın kulaklığı rüzgara doğru verdik mi? Amerika. En son alacağım kişi adada Hamza oluyor.
Ben olabilirim.
Bekir ben en son alacağım kişi.
Tamam.
Kendimi seçerim kanka. Hiçbir s***le uğraşmam.
Kimin gizli gizli homoseksüel olduğunu düşünüyorum.
Niye bu kadar?
Kimin gizli gizli homoseksüel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Serdar abi.
Neye dayanarak bunu söylüyorsun?
Vücudunu orada burada her yerde açıyorsun. Sen
Ben Serdar diyorum.
Ciddi bir cevap vermek zorundayım çünkü ciddi bir atıf. Bir psikolog arkadaşımla da konuştum. O da olabileceğini söylemişti daha önceden. Ben buna Furkan. Hatırla.
Bayrampaşa 70 metrekare evin.
Bir doktor.
Psikolog da değil o. Hemşire normal. Hasta bakıcı.
Hasta bakıcı buna gay mi dedi?
Evet, bir hastanede dedi ki Furkan dedi sen gay olabilirsin.
Neye dayanarak dedi?
Sehpaya dayanak.
Sen gay misin abi?
Benim ciddi ilişkim falan var. Mal mısın?
İşte biz hiç görmedik. Belki o erkek. Telefonda erkek sesi gelirken bana dedin ki bir kere yengenle konuşuyor. Bunun gibisinden korkacaksın abi. Sedo tip olarak çok andırıyor. Ama Furkan...
Kimin senden gizlice nefret ettiğini düşünüyorsun? Fatih çıtırdan ediyor olabilir. Vücudumu kıskanıyor olabilir.
Bekir diyorum.
Öz abim
Sabahtan beri o kadar çok yüklendim ki belki nefret ediyorum.
Fatih Hamza diyorum. Nefret ettikleri dönemler oluyordu. Bazen böyle sinirimi açtığım zaman o yüzlerinde anlıyorsun üzüntüyü.
O zamanlar nefret ediyorum tabii. Sence kim nefret ediyor senden?
Bence Bekir.
Fatih ediyor.
Furkan abi diyor.
Furkan neden senden nefret ediyor?
Çünkü abi mesela herkes bir espri yapıyor, ben de bir espri yapıyorum. Furkan abi hemen bana ciddiye bağlıyor.
Sus orospu çocuğu. Orospu çocuğu demek.
Ya hayır mesela yani. Arabada sen, ben, Hamza, Furkan abi Mercedes videosundan dönüyorduk. Herkes bir şey söylüyordu. Ben sonra söyledim. Sonra bana dönüp şey. Seni döverim çocuk.
Oğlum adam içerlemiş lan. Sen bu çocuğu yalnız mı buldun?
Kaldırmayın.
Aynı.
İndirmezsem de olur.
Devam edelim arkadaşlar. Ortalık kızışabiliyor bazen. Dediğim gibi tamamen dürüst olmak zorundayım.
Beyler bir şey diyeceğim o zaman. Sarışınlar çat.
Son kart çekeceğim ama kart kalıyor. Devamını isterseniz oynarız arkadaşlar. İmkanın olsa kiminle tanışmamış olmak istersin? Çok kilit ve bitiş sorusu gibi oldu resmen. Birini tanımayacağız hayatımız boyunca hiç. Bu kim olurdu?
En eskiniz Sivo.
Sedo ile eskiden beridir arkadaş. Fatih de zaten Merter'de başladı.
Böyle bir gece konduda.
Buna mecburen Tufan diyeceğim. Çünkü zaten adam senede...
Tufan abi demek zorunda.
Zorunda değil. İçinden gelen.
Ya öyle düşün. Çünkü hep beraberdik ya, Tufan abi biraz sonra.
Dış kapının dış vandı.
Eyvallah.
Kendisini çok severim.
Eyvallah.
Sedo demem lazım. Çünkü en yeni Sedo ile tanıştım. Tufan'la tanışıyordum zaten önce.
Sedo'yu da tanımasam olurdu. Ama geçmişimiz de var. Yani bir ara koptu. O zaman tanımamış olabilirdim ama şu an tanıyayım ya.
Ben de Tufan abi diyorum çünkü Sık sık gelen birisi değil.
ben bunu öldürürüm.
Mesela seni istemiyorum.
Hayırdır oğlum?
<laughs> Seni istemiyoruz dedi.
Keşke Bekir'i tanımasaydım.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim aga. Eşantiyon bir tip yani.
Çöpleri de başka birisi atar abi.
Çöp atmak bu senin için.
Tufan diyor. Bir de eski bir mevzu var ya bizim.
Kavgalı.
Kavgalı yok ama eski mevzu var.
Ya ufak bir ortak.
Hani
aynı kadınla beraber oldu.
Bekir diyorum.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Ekipçe birbirimizi ne kadar tanıdığımızı görmek istedik. Umarım siz de izlerken sıkılmamışsınızdır. Çünkü özel hayatımıza çok maruz kaldınız. Kusurumuz olduysa da affola. Video beğendiyseniz like, beğenmişseniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos.
Grubun en küçük penislisi ya da memelisi kimdir? Bence Bekir.
Ben o deniz videosunda Serdar abinin şeyini gördüm.
Ben de Hamza diyorum bu arada.
Bir şey diyeceğim, bana burada fahişe muhabbeti çekeceksiniz. Bu grupta görmediğim kalmadı. <laughs> Hamza diyor.
Benimkini ne zaman gördün? Yalan lan.
Sen beni geceleri
uyuduğumu mu zannediyorsun?
Bekir.
Herkes Bekir dedi. Şimdi açalım. Bakalım doğru mu söylemiş?
Yapmayın.
En azından Mr. Beast gibi CGI kullanmıyoruz. Gerçekten gördük adamınkini. Bekir'miş.